Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Adım Salih, Boluluyum. 1993 yılında yaşandı bu olay. Daha o zamanlar 20'li yaşların başındaydım. Dedemden bize kalan bir sürü arsa ve iki çiftlik vardı. Babam tek çocuk olduğu için hepsini bize bırakmıştı. Ben de tek çocuğum. O zamanlar babam hepsiyle uğraşmakta zorlandığı için eve ve evin yakındaki arazilere uzak olan çiftlik ile benim ilgilenmemi istedi. Ben de kısa sürede toplanıp şimdiki Bolu merkeze bir saat uzaklıkta olan bir köye taşındım. Ufak bir ev vardı çiftliğin yanında. Oraya tüm eşyalarımı bırakıp çiftliği gezmeye başladım. Aslında çiftliğe bakan birisi vardı ama bizden habersiz doğan hayvanları satıyormuş. Biz sorduğumuzda da ölü doğdu veya hastaydı, birkaç günde öldü falan diyordu. Babam öğrenince hemen son verdi işine. Güvendiği adam da olmadığı için benim geçmemi söyledi. Çiftlikte 20 tane at, 60 koyun, 18 inek ve 19 tane de manda vardı. Hepsine benim bakmam bayağı zor olsa da altından kalkmak zorundaydım. Artık her sabah 6'da kalkıp işlere başlıyordum. 2 ayın sonunda iyice alışmıştım. 3 güne bir atları tımar eder. Neredeyse her gün yelelerini tarardım. Bir sabah atların olduğu ahırda ters giden bir şeyler oldu. Tüm taramama rağmen tüm atların yelesi örülüydü. O zamanlar hiçbir bilgim olmadığı için besmelesiz şekilde örgüleri açıp tekrar yelerini taradım hepsinin. Belki yerde yuvalanmışlardı falan diye düşündüm. O gün akşama kadar tüm işlerimi hallettim ve dinlenmek için kulübeye gittim. Sıra dışı bir şey yoktu o gece ama sabah yine atların yeleleri örülüydü. Nedenini anlamıyordum. Yine yeleleri tarayıp işlerime döndüm. Bir hafta böyle devam etti. Her gece atların yelesini bir şey örüyordu. Birisi beni delirtmek için böyle yapıyor diye düşünmeye başladım ama işler iyice değişiyordu. Sabahları atlar gece boyu koşmuş gibi terliyordu. Artık bu canıma tak etmişti. Gece sabaha kadar ahırın önünde nöbet tutacaktım. O gün tüm işlerimi hallettikten sonra döşek, yorgan, yastık falan alarak ahırın önüne kurdum. Bir ateşle yakıp beklemeye başladım. Ne gelen vardı ne de giden. Gözlerim yavaş yavaş kapanırken saat 1 gibiydi. Gözlerimi atların ayak sesleriyle açtım. Hızlıca kalkıp içeri girdim. Köşedeki kısrağın üzerinde oturmuş, küçük elleriyle yelesini ören, sarı, dağınık saçlı, uzun boylu, yüzü sanki yağlı gibi bir kadın vardı. Korkudan konuşamadım. O beni gördüğünde tiz bir çığlık atıp koşarak ahırın penceresinden çıktı. Korkudan ne yapacağımı bilemiyordum. Resmen dizimin bağı çözülmüştü. Ağlayarak olduğum yere çöktüm. Neydi gördüm bu yaratık? Anlamaya çalışıyordum.
Apar topar ayağa kalktım. 78 model Anadolu kamyonetim vardı. Ona binip doğruca babamın evine doğru gittim. Sabah 4'tü bizim evin kapısını çaldığımda. Birkaç dakika sonra babam açtı kapıyı. Sesi endişeliydi. Ne oldu oğlum dedi. Korkudan hala titreyen çenemi zar zor oynatıp babama olanları anlattım. Babam içeriden kabanını alıp hadi gidelim oğlum, yakalayalım alkarısını dedi. Kaşlarımı çatıp ne yakalaması baba dedim. Babam hızlı içeri girip bir şeyler alıp yanıma geldi. Poşeti arka koltuğa bırakıp yanıma oturdu. Sabah 6 gibi gelmiştik çiftliğe. O gün işleri babam ile bitirip yatağımızı at ahırının önüne koyduk. Sabaha kadar bekledik fakat gelmedi. Birkaç gece bekledik, gene gelmedi. Babam her akşamleyin yaptığı gibi kısrakların üzerine acı sakız sürdü. O gece babam zaten gelmeyecek diye uyumuştu ama geldi. Geçen geceki gibi atın ayak sesleriyle geldiğini anladım. Sessizce babamı uyandırıp geldi baba dedim. Babam yatağının kenarında sakladığı gümüş iğneyi alıp yavaşça içeri girdi. Ben de kapının oradan onu izliyordum. Babam koşarak kadının yanına geldi ve birden elindeki iğneyi kadının sırtına geçirdi. Kadın çığlık atarak birden insan kılığına büründü. Babam kadına benim kaldığım evi gösterdi. Bu ev senin ocağın artık. Oğlumuzun hizmetkarısın dedi. Kadın cılız bir sesle emredersiniz deyip usul adımlarla eve doğru yürüdü. O yürüdükçe sırtındaki iğne hareket ediyordu. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu. Babam yanıma gelip anlamadın mı daha oğlum dedi. Başımı olumsuz anlamda sallayıp hayır baba dedim. Babam gülüp alkarısı bu. Kırkı çıkmadan yeni doğum yapmış kadınlara ve atlara musallat olurlar. Kadınlara musallat olan tehlikelidir. Ama bizim yakaladığımız zararsız. Sadece oynamak için at biner, yelesini örerler. Bu alkarısı gece 3'ten sonra evi toplar, sana yemek hazırlar. Bunların yaptığı çok bereketlidir. Bir ekmek yapar, 3 ay yersin onu. Benim dedemin de vardı bir tane. Dedem ölmeden önce iğnesini çıkarmış. Çıkarmasaydı bize kadar kalırdı. Mis gibi hizmetkarımız olur dedi. Babamın anlattıkları hiç gerçekçi gelmiyordu bana. Başımı sallayıp ben iğneyi çıkarırsam gidecek mi bu dedim. Babam kaşlarını çatıp sakın çıkarma, genç adamsın. Yemeğin, temizliğin hazır olur dedi. Benim böyle isteklerim yoktu ama babamı öfkelendirmemek için tamam seni bırakayım eve dedim. Babam kabanını giyip götür bakalım dedi. Babamı eve bırakıp geri geldim. Sabah olduğu için kadın ortada yoktu. Akşama kadar ahırın işlerini falan bitirip eve geldim. Mutfakta ocağın üstünde 4 tencere vardı. Kapaklarını açıp baktım. Çorba, kuru fasulye, pilav ve haşlanmış patates vardı.
Ne zaman yaptı acaba diye düşündüm. Belki de dün gece yapmıştı. Yemeği yedikten sonra babamın dediklerini doğru olup olmayacağını anlamak için sofrayı orta yerde bıraktım. Geceye doğru iyice uykum gelmişti. Yatmadan önce yatakları koyduğum yeri ve neredeyse tüm evi dağıtıp uyudum. Sabah kalktığımda her yer tertemizdi. Şaşkınca etrafa baktım. Gerçekten de her yeri tertemiz temizlemişti. Mutfağa girdiğimde tezgahın üzerine kahvaltı tepsisi vardı. Her şey sıcacıktı. Çayı ocaktan alıp doldurdum. Çayın bile tadı farklı ve güzeldi. Bu iş bayağı hoşuma gitmeye başlamıştı. Neredeyse bir ay böyle yaşadım. Merakıma yenik düşüp bir gece uyumadan ne yaptığını izledim. Sanki gerçek bir kadın gibi evi temizliyor. Yarın akşama ve sabaha yapılacak yemekleri yapıyor. Sabah çay demleyip koyuyordu ocağın üstüne. Sabah ezanı okunur okunmaz kayboluyordu. Demlediği çayı akşam içsem bile sıcacık oluyordu. Geceden yaptığı yemekler nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde sıcak kalıyordu. Bu iş iyice hoşuma gitmeye başladı. Birçok işten ve yemek angaryasından kurtulmuştum. Bir gece yine alkarısını izlerken acaba benimle konuşur mu diye düşündüm. Bugüne kadar hiç konuşmamıştık. O salonu toplamak için geldiğinde kolundan tutup alkarısı, adın ne senin, bir adın var mı dedim. Alkarısı yüzüme bakıp sen ne dersen o artık. Kovdular beni kabilemden. Kendi adımı kullanamam dedi. Birkaç saniye düşündüm. Canın olsun ismin dedim. Kafasını sallayıp emrin olur. Bir istediğin var mı yapabileceğim dedi. Biraz düşünüp gözleme yapar mısın dedim. Başını eğip tamam dedi. Nasıl yapacağını merak ettiğim için sen yaparken izlesem olur mu dedim. Başını sallayıp olur deyip mutfağa gitti. Ben de onun arkasından gidip bir köşede onu izlemeye başladım. Çok hızlı hareket ediyordu. Neredeyse geldiği ilk günden beri aynı hamuru kullanıyordu ama hiç azalmıyordu bile. Merakla ona bakıp bu hamur neden bitmiyor dedim. Bana bakmadan bizim elimiz bereketlidir. Eğer bu hamurdan sen parça bile alsan hemen biter dedi. Ağır ağır başımı sallayıp anladım. Ne zaman hazır olur dedim. Bana bakıp birazdan az kaldı dedi. Her şeyi saniyeler içinde yapıyordu. Biraz sonra önüme 12 tane gözleme ve sıcak çay bırakıp banyoya gitti. Büyük ihtimalle çamaşırları yıkayacaktı. Gözleme çok güzel olmuştu. Gece gece bir sürü gözleme yiyip yatmaya gittim. Çamaşırları yıkamış, kuruması için asmıştı. Sabah olduğunda yine yoktu. Bu akşam ona gündüzleri nereye kaybolduğunu sormayı aklıma not edip işlerimi hallettim. Akşam olmuştu. Onun yaptığı yemeği yiyip çayımı içtim. Gece 3'e gelince yine geldi. Bana bakıp uyumadım yine dedi. Başımı sallayıp evet aslında sana bir şey sormak için bekledim dedim. Canan kaşlarını çatıp sor dedi. Ona bakıp gündüzleri nereye kayboluyorsun dedim. Yüzünde bir gülümsemeyle kaybolmuyorum.
Aslında görünebilirim ama baban o niyetle batırdı bana iğneyi. Sen dahil herkes beni sabah göremez. Eğer her zaman size hizmet etmemi niyet ederek beni yakalasaydı gündüz görürdün dedi. Dikkatle ona baktım. Gitmek ister misin dedim. İnanmayan gözlerle bana bakıp bırakır mısın beni? Ama zaten bıraksan da öldürürler beni dedi. Kaşlarımı çatıp kim öldürür ki seni dedim. Etrafına bakıp bizim kabilemizin reisi, bizler dişi cinleriz. Bir erkeğin himayesine girdiğim için onlara ihanet etmiş sayılıyorum. O yüzden sen beni salsan bile onları öldürür dedi. Derin bir nefes alıp ben seni bırakırsam yaşama şansın hiç yok mu dedim. Başını olumsuz anlamda salladı. Hayır, zaten ölüden farkım yok dedi. Ona yaptığın işler çok mu zor? İstersen hepsini gece yapmak zorunda değilsin dedim. Canan bir yandan etrafı toplayarak yapmasam daha çok eziyet ederler bana. Sırtımdaki iğne zaten canımı yakıyor, daha da yakar. Ölüden farkım yok derken bizler özgürlüğe düşkün cinleriz. Birinin kölesi olmak hele ki bir erkeğin bizim için çok zor dedi. Derin bir nefes alıp şimdi iğneyi çıkarsam öleceğine üzülür müsün dedim. Ona çok alışmıştım ama böyle üzülmesi sebebini bilmesem de bana da acı veriyordu. Her gün bir köle gibi çalışması ağrıma gidiyordu. Keşke hiç babama anlatmasaydım da onu yakalamasaydık diye düşünüyordum. Alkarısı şaşkınca bana bakıp beni azat edip iğneyi çıkarırsan belki beni affederler. Hem bir sene de dolmadı zaten. Böyle gelen birkaç alkarısını kabul ettiler dedi. Ayağa kalkıp yanına gittim ve seni azat ediyorum dedim. Alkarısı heyecanla yüzüme bakıp iğneyi çıkarınca gidip ilerideki değirmenin öndeki dereye at. Eğer sabah ezanından sonra derede kan akıyorsa bil ki öldürmüşlerdir beni ama eğer dere aynı renginde akıyorsa affetmemişlerdir dedi. Yavaşça iğneye dokunup beni affet, hakkını da helal et dedim. Hızla başını sallayıp helal olsun dedi. Tek hamlede iğneyi çekip çıkardım. Birden yine o ilk gördüğüm varlığa döndü ve koşarak çıktı evden. Ben de iğneyi yanıma alıp Alkarıs'ın dediği dereye gittim. İğneyi atıp sabaha kadar bekledim. Sabah ezanından sonra derin rengi değişmedi. Öğlene kadar bekledim ama aynıydı rengi. Şükürler ederek eve döndüm. Ölmemişti. Benim yüzümden ölse kendimi affetmezdim. Emin olamayıp birkaç gün gidip baktım ama dere bembeyazdı. Yıllar geçti bu olayın üzerinden ama ben unutamadım. Bir cin de olsa bir varlığı köle etmek çok kötü bir şey. Onların yaşamı bizimkine benzer. Ama onlar daha özgürdür. Onlara zarar vermezsiniz. Onlar da size dokunmaz. Tabi ortada bir büyü ya da intikam yoksa.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.